Hey! Ne yapıyorsun sen burada? Kim çıkardı seni?
Ben çıkardım.
Başkomiserim sokağın ortasında adam dövüyordu bu.
Adam şikayetçi olmadı. Şikayet yoksa suç da yok.
Ama ben...
Abi, benim çok acil çıkmam lazım ya, kusura bakma.
Tamam Yusuf, görüşürüz. Bir daha olmasın ha.
Yusuf, olabildiğince hızlı geldim. Ne oldu, nereye gidiyoruz?
Oğlum yürü, havalimanına.
Niye?
Ya acelemiz var, yürü yürü.
Aksiyonumuz eksik olmasın. Sessiz sakin tek günümüz geçmesin. Demek Sadri Güngör o gece kendini öldürecek birini arıyormuş ha?
Evet.
Bu bilgiyi nereye yetiştiriyoruz şimdi?
Yağmur'a. Gerçeği bilmeye hakkı var. Belki ikna edebilirim onu. Belki gitmekten vazgeçer.
Ya ikna edemezsen?
Bilemiyorum Serdar. Bekle beni burada.
Koş hadi koş. Bekliyorum.
Ya çok affedersiniz, önünüze geçiyorum. Kusura bakmayın. Acelem vardı. Kusura bakmayın. Çok pardon. Çok pardon. Geçmem lazım. Pardon. Pardon. Çok özür dilerim. Pardon. Pardon, geçmem lazım. Çok pardon.
Hey beyefendi nereye? Hop! Dur! Hop!
Hey dur, kaçma! Aç yolu!
Çok pardon. Çok pardon. Çok pardon, özür dilerim. Yağmur!
Yusuf?
Gel! Ya gel!
Yusuf senin ne işin var?
Sadece dinle, sadece dinle bak. Ben babanla ilgili yeni bir bilgi öğrendim.
Babamla ilgili mi?
Evet, baban o gece ölmek istemiş.
Ne?
Kendini öldürtmeye çalışmış.
Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin?
Bizim yanında kaldığımız kadın vardı ya o gün.
Meral.
Evet. Ben Meral'i cenaze fotoğraflarında gördüm.
Nasıl yani, Meral cenazede miymiş?
Evet. Babanla konuşmuş, baban öldürülmeden önceki gece Meral'le konuşmuş. Kendisi bana anlattı. Her şeyi anlattı bana. Baban ondan kendisini öldürmesini istemiş.
Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin?
Babanın katili hala dışarıda. Ne olur gitme, tamam mı? Sakın gitme. Ben sana her şeyi açıklayacağım. Merak etme beni.
Yusuf.
Merak etme.
Gel buraya.
Açıklayacağım. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Kes sesini. Kes sesini.
Yusuf ne oluyor?
Gitme.
Gel. Geç şöyle. Geç.
Gitme.
Geç.
Vallahi insanın sizin gibi bir avukatı olması şahane bir şey.
Günümüz dünyasında hala yeri olmayabilir ama mahcup olmayı bilmek hala bir erdemdir Yusuf. Ayrıca sen ortalığı ayağa kaldırmadan birini sevmeyi beceremiyor musun?
Sanırım beceremem.
Hapse girebilirdin.
Yok, hapse girmez. İkimiz de biliyoruz bunu. Arkamda siz varsınız çünkü.
Biz senin bu özgüvenini ne yapacağız acaba?
Bence siz de beni seviyorsunuz.
Ziyaretçin var. Tamam. Bizim işimiz bitti sanırım.
Sağ olun. Gitmemişsin.
Gidemedim.
Aslında sana çok sinirlendim. Hatta söylediklerine de inanmadım. Ama sonra ya gerçekse dedim. Ya doğruysa söyledikleri. Bu ihtimali göz ardı edip gidemedim.
İnandın yani bana.
İnanmak değil bu, şüphelenmek. Söylediğin hiçbir şeye tam olarak ikna olmadım. Sadece anlamaya çalışıyorum.
Tamam, sinirlenme.
Babam gerçekten kendini öldürtmek mi istemiş? Ölmek mi istemiş yani?
Maalesef yani Meral abla öyle söylüyor.
Nasıl olmuş peki?
O gün cenaze fotoğraflarına bakıyordum ben. Sonra Meral ablayı gördüm. Gittim buldum onu. Konuşmak istedim. Karakolda konuşabildik.
Karakolda mı?
Ya orası biraz uzun bir hikaye. Neyse. Orada ne iş olduğunu sordum. Önce konuşmak istemedi, çekindi ama sonra anlattı o geceyi.
Hangi gece?
Baban Meral ablayı arabaya almış. İnşaat alanına götürmüş.